Evet, Y K S iki bin yirmi dört için son kulvara girdik. Son düzlükteyiz artık. Son yedi sekiz güne doğru yaklaşırken biz de tarihte neler yaptık? Vallahi çok güzel başarılar elde ettik bence. Birincisi e, oynatma listesini bitirdik. kırk bir tane video var. Hepsi onar dakikadan dört yüz dakika yapıyor. Bazen öğrencilerim soruyor hocam videolar kısa ama on videoyu kırk dakika yapsaydım kısa gelmeyecekti değil mi? Böyle bir mantıkla izleyin. Çok sıkmadan e, böyle böyle anlattım. Çünkü tarihi kırk videoyla anlatan bir kanal bulamazsınız. Ben de az e, az süre kullanarak e, fazla video yayınlamayı tercih ettim. Ondan çok güzel geri bildirimler aldık. Onun yanında full genel tekrar yayınladık. E, yüz elli maddede full genel tekrar tarihi yaptık. Önemli yerleri tekrar işledik. Bir de şöyle bir önemli anlaşmalar ve önemli savaşlara da bakalım. Şimdi bugün önemli anlaşmaları ve önemli kongreleri de işleyeceğim. Bunun içine Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi bunları da aldım. Ee, anlaşmaları ve kongreleri yorumlayacak düzeyde bilmemiz gerekiyor. Çünkü Ö S Y M e, seviyor, soruyor da. Haydi bakalım önemli anlaşmalar diyelim. Sıfırdan başladım. En baştan itibaren aldım. Dikkatli dinle. Hititler ile Mısırlar biliyorsunuz ilk yazılı anlaşma Kadeş, e, Kadeş Barış Anlaşması'nı yaptılar arkadaşlar biliyorsunuz. Roma İmparatorluğu Milano Fermanı. Eğer Milano Fermanı ile ilgili soru gelirse hemen yorumlamanı yapacaksın. Roma döneminde dine giriş, e, dine giriş serbest bırakıldı. Yani Milano Fermanı'nın önemi budur arkadaşlar. Kadeş'in önemi de ilk bilinen ilk yazılı anlaşma olduğunu, buraya bilineni de gelsin. Bilinen ilk yazılı anlaşma olduğunu biliyoruz. on iki Levha Kanunları günümüz anayasalarının temeli atıldı. Önemlidir. Şöyle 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 yapalım. Margos ve Anatolius Barışı Avrupa Hun Devleti Roma'yı vergiye bağladı arkadaşlar ikisiyle beraber. Hazreti Muhammed Medine'de Hristiyan ve Yahudilerle kırk yedi madde içeren sözleşme yaptı. Neydi bu sözleşmenin adı? Medine Sözleşmesi arkadaşlar. Tekrar da etmiş olduk. Hudeybiye Barışı neydi? Mekkelilerle Müslümanlar arasında Hudeybiye denilen yerde barış teklif ediyor Mekkeliler ve Hudeybiye Barışı e, anlaşmaya sağlanıyor. Hazreti Muhammed veda hutbesini okudu. Anlaşma gibi saymak istedim bunda. Magna Carta'yı da bilelim. E, Magna Carta imzalandı. Sınıfsal farklılıkların mücadele örneğidir arkadaşlar. İngiltere Kralı Yurtsu John ile Soylular arasında imzalanan bir anlaşma olduğunu bilelim. Geldik ikinci Murat dönemine. Macarlarla Edirne Segedin Anlaşması. Bak Edirne Segedin Anlaşması. Hocam ikinci Murat'a geçiş yaptınız Hazreti Muhammed döneminde. Çünkü Orhan Bey, Osman Bey, birinci Murat bu dönemlerde herhangi bir anlaşma yok. Bu dönemlerde savaşlar var. Ee, bir sonraki videoda savaşları anlatırken de oradan işleyeceğiz. ikinci Murat'la beraber Macarlarla Edirne Segedin Anlaşması'nı bilelim. on yıl savaşma yok, bir anlaşma gibi bir, e, e, bir anlaşma, Edirne Segedin Anlaşması, on yıl savaş yok ve iki devlet birbiriyle anlaşıyor savaşmayacağız diye. Avusturya Kralı ile Osmanlı arasında İstanbul Sözleşmesi imzalandı. Çok önemli. Attık yıldız. İbrahim Paşa e, imzalıyor. Bu anlaşmayla Avusturya Arşidükü yani en yükseğiyle Osmanlı'nın sadrazamı eşit oluyor. Böylece Orta Avrupa'nın gücü de artık Osmanlı'ya geçiyor. Yani padişahla değil bak, sadrazamla Avusturya'nın en yukarıdaki e, kişisi birbirine denk gibi düşüneceksin. İran ile Amasya Anlaşması yapıldı. İran ile Osmanlı arasındaki ilk resmi anlaşma olduğunu bilelim. Osmanlı İran'da e, Ferhat Paşa Anlaşması yapıyor, bilginiz olsun. Doğu'da en geniş sınırlara neyle ulaşmışız? Ferhat Paşa Anlaşması'yla. Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla imzalandı gene İran'la. Günümüz e, ortalama sınırları İran ile Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla çizildi. Osmanlı ile Lehistan'a bir bakalım. Bucaş önemlidir, dikkat. Bu anlaşmayla Osmanlı batıda en geniş sınırlara ulaştı. Bak Ferhat Paşa doğuda, batıda Bucaş. Gelebilir soru, aman dikkat. Osmanlı Avusturya ile Zitvatorok Anlaşması ile Avusturya Kralı ile Osmanlı Padişahı denk sayıldı. Bak İstanbul Anlaşması bozuldu. Zitvatorok'un da önemi bu. Böylece Orta Avrupa siyasi üstünlüğü elimizden çıkmış oldu. Karlofça tabii ki de önemli, Karlofça Anlaşması. Avusturya ile batıda ilk kez geniş anlamda toprak kaybedildi. Bunu karıştırıyorsunuz Küçük Kaynarca'yla. İlk kez toprak kaybettiğimiz yer geniş anlamda Karlofça'dır, unutma. Karlofça'nın devamı sayılan İstanbul Anlaşması imzalandı ve Azak Kalesi Rusya'ya verildi. Burada Karlofça çok daha önemli İstanbul Anlaşması'ndan.
Osmanlı ordusu Rusya'ya sefere çıktı. Bunun sonucunda Prut Antlaşması imzalandı. Karlofça'da kaybedilen yerleri alma ümidi tekrar Prut'la beraber doğmaya başladı. Pasarofça Antlaşması imzalandı. Osmanlı ilk defa Batı'nın üstünlüğünü kabul ederek Lale Devri'ne girdi. Al sana Pasarofça'nın önemi. Rusya ile Küçük Kaynarca önemlidir, aman dikkat. Kırım bağımsız oldu. Ne demek? İlk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir yer artık elimizden çıktı. Rusya'ya savaş tazminatı ödendi. İşte Küçük Kaynarca'nın en büyük önemi, ilk defa Osmanlı savaş tazminatı verdi. Yaş Antlaşması ile Kırım'ın Rusya'ya ait olduğu kabul edildi. Güzel bir tekrar oldu. Haydi bakalım devam ediyoruz. Önemli anlaşmalar. Kongreler de bunun içinde gibi düşünebilirsiniz. Anlaşmalar kongrede, yani imzalanan her şey, böyle toplantıların her şeyini almak istedim. Eşitlik, özgürlük, ulusal egemenlik, laiklik, adalet, demokrasi gibi kavramları tüm dünyaya yayan neydi? Fransız İhtilali, unutma. Viyana Kongresi'nde bilelim restorasyon dönemi deniyordu arkadaşlar. Fransız İhtilali'yle dağılan e, yerler sınırlarının tekrar e, toplanması için güçlü devletlerin toplandığı kongre. İlk ayaklanan milleti de bilelim Sırplar. Yunanistan'da bağımsızlığı ilk alan olduğunu bilelim. Rusya ile Hünkar İskelesi Anlaşması. Aman dikkat. Boğazlar ilk defa nerede sorun haline geliyormuş? Hünkar İskelesi. İngiltere ile Balta Limanı Anlaşması yaptı. Baltalandık, unutmayın. Bu anlaşmayla Osmanlı batılı ülkelerin artık açık pazarı haline geldi. Unutma. Mısır sorununu da bilelim. E, biliyorsunuz Mehmet Ali Paşa Mısır sorunu artık dış sorun haline geldi. Bunun için İngiltere, Avusturya, Rusya, Prusya ile Londra Anlaşması'nın imzalandığını bilelim. Osmanlı bu devletlerin desteğini alabilmek için, bak Londra Anlaşması'nda bu devletlerin desteğini alabilmek için diye bir soru gelirse Tanzimat Fermanı'na gidecek benim öğrenci. Tanzimat Fermanı ilan edildi. Osmanlı Boğazlar üzerindeki yetkisini kaybetti Londra Boğazlar Sözleşmesi. Boğazlar tüm ülkelere ticaret gemileri serbestçe geçecek. Londra Boğazlar Sözleşmesi ilk defa Boğazlar uluslararası sorun oldu arkadaşlar. Paris Barış Konferansı toplandı. Önemlidir, aman dikkat. Konferansta etkili olmak isteyen Osmanlı ne yapıyor? Islahat Fermanı tekrar et mutlaka benimle beraber. Osmanlı ile Rusya arasında Ayastefanos yani Yeşilköy Anlaşması imzalandı. Osmanlı tarihinde imzalanan ama yürürlüğe girmeyen ilk anlaşma oldu Ayastefanos. Bu anlaşma yürürlüğe girmeyince Avrupalı devletler Berlin Anlaşması'nı imzaladı. Bir su için mola. Haydi devam ediyoruz. İkinci Mahmut döneminde bir senedi ittifak var biliyorsunuz arkadaşlar. Ayanlar ile padişah arasında yapıldı. Ayanların varlığı resmileşti. İlk defa padişahın yetkileri kısıtlandı. İlk demokratikleşme hareketi neymiş? Senedi ittifak. Soru gelsin hadi bu sene. iki bin yirmi dört A Y T ee, S O S bir mi? Bence S O S bir. Ee, evet S O S bir altı veya yedinci soru olma ihtimali senedi ittifakın. İnşallah hadi olur inşallah diyelim. Tanzimat Fermanı amaç Londra Konferansı'nda etkili olmak, gayrimüslimlerin hakkını yükseltmek. Islahat Fermanı Avrupalı devletlerin baskısı etkili oldu. Amaç Paris'te etkili olmak. İkinci Abdülhamit meşrutiyeti ilan etti biliyoruz. Türk tarihinin ilk yazılı anayasası kanunu esası. Yani bu ders böyle yasalar, önemli anlaşmalar, e, kongreler hepsini içerecek. Muharrem Kararnamesi Osmanlı resmen iflasını nereden açıklıyor? Muharrem Kararnamesi ile Reval görüşmeleri Rusya İngiltere ile yapıldı. Osmanlı kağıt üzerinde parçalandı. Uşi Anlaşması Trablusgarp ve Bingazi İtalya, Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da toprağı kalmadı. Uşi Anlaşması ile Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakılınca Osmanlı'nın da Kuzey Afrika'da artık toprağı kalmadı. Londra Anlaşması birinci Balkan sonunda Edirne, Kırklareli, Dedeağaç, Arnavutluk elden çıktı. Osmanlıcılık anlayışı bitmiş oldu Londra Anlaşması ile. İkinci Balkan sonunda İstanbul Anlaşması yapıldı Osmanlı ile Bulgaristan arasında. Atina yapıldı Osmanlı ile Yunanistan arasında. İstanbul yapıldı Osmanlı Sırbistan arasında. Çok soru geleceğini düşünmüyorum ama müfredatta olduğu, olduğu için bilelim önemli anlaşmalarda. Haydi devam, gizli anlaşmalar. Gizli anlaşmalar her zaman soru potansiyeli olabilecek şeyler. İstanbul Anlaşması.
Dünyaya duyuran Sovyet Rusya gizli anlaşmaları unutma. İngiltere, Rusya, Fransa arasında Gelibolu, Boğazlar, Trakya Rusya'ya verildi. İstanbul'u gördün mü Rusya gelecek aklına. Londra Anlaşması İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya arasında İtalya'ya Antalya ve on iki ada verilince taraf değiştirdi. Al sana İtalya'nın taraf değiştirdiği anlaşma Londra Anlaşması. McMahon Anlaşması Şerif Hüseyin ile İngiltere arasında Araplar İngilizlere destek verecek. Şerif Hüseyin'i gördüğün zaman gelsin aklına. Sykes-Picot'a bakalım. İngiltere Fransa arasında imzalandı. Orta Doğu paylaşıldı. Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması İngiltere İtalya Fransa arasında Güneybatı Anadolu İzmir İtalya'ya bırakıldı. Ee, İzmir İtalya'ya bırakıldı. Bu gizli anlaşmaları dünyaya Sovyet Rusya'nın duyurduğunu da bilelim gizli anlaşmalarda. Mondros Ateşkes soru potansiyeli yüksek. Osmanlı fiilen nerede sona ermiş? Mondros Ateşkes'te. yedinci madde çok önemli. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir bölgeyi karışıklık halinde işgal edebilir. Yani istediği zaman gelecek, işgal edecek. Mustafa Kemal bu madde için ne demiş? Beyni yakan ateşten zehir, aman dikkat. yirmi dördüncü madde önemli. Vilayeti Sitte Besvet olarak kodlayalım. Bitlis, Erzurum, Sivas, Van, Elazığ, Diyarbakır. Karışıklık çıkarsa işgal edilecek. Amaç Ermeni devleti kurabilmek. Paris Barış Konferansı yenen yenilen devletler arasında barış için toplanıldı. Bu anlaşma aslında barışa son veren anlaşma. Çünkü ee, kavgalar çıkıyor. Büyük fikir ayrılıkları başlıyor. Verilen toprakları kabul edilmiyor. Daha önce İtalya'ya söz verilen, gizli anlaşmada söz verilen yerler artık Yunanistan'a verilince büyük bir kavga başlamış oluyor. Amiral Bristol raporu önemli anlaşmalar içerisinde aldım bunu. İşgalin aksi olduğunu belirten ilk uluslararası rapor Amiral Bristol raporu. Havza genelgesine bakalım beraber. Mustafa Kemal tek başına yayınladı. Amaç tamamen milli bilinci uyandırmak. Bu sözü duyursa, duyarsan Havza genelgesine gideceksin. Önemli maddeleri: İzmir'in işgali her yerde protesto edilmelidir. Ordular kesinlikle dağıtılmayacak. Silahlar teslim edilmeyecek. Protesto yaparken azınlığa zarar verilmeyecek. Haklıyken haksız duruma düşülmeyecek Havza'da. Amasya Genelgesi. Bir amaç var Amasya Genelgesi'nde. Yani her, her maddesinde bir amaç var. Buradan aklına gelsin. Mustafa Kemal arkadaşlarıyla yayınladı. Amaç milli mücadeleyi kişisellikten çıkarmak. Önemi milli mücadelenin gerekçe, amacı ve yönteminin belirlenmesi. Aman dikkat. İhtilal beyannamesi olarak da görülür. Çünkü milleti çağırıyor. Genelgeden sonra Mustafa Kemal telgraf çekerek artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak zorundadır demiştir. Aman dikkat, yorum sorusu gelebilir. Vatanın bütünlüğü milletin bağımsızlığı tehlikedir. Bak bir amaç, bir sesleniş var. Yumruğu masaya vurmak var. İstanbul hükümeti sorumluluğu yapmamaktadır. Milletin bağımsızlığını milletin azmi kurtarır. Sivas'ta ulusal bir kongre toplanmalıdır. İstanbul hükümeti görevini yapmazsa yeni bir kurul toplanmalıdır diyor Amasya'da. Aman dikkat. Nereye geçiyoruz hocam? Erzurum Kongresi'ne. Mustafa Kemal Amasya'dan sonra, bak önemli, Amasya'dan sonra Erzurum'dan önce dokuzuncu Ordu Müfettişliğinden istifa ediyor. Yani sivil olarak yaptığı çalışma ilk çalışma Erzurum Kongresi. Önemi nedir? Toplanış bölgesel ama aldığı kararlar ulusal. Başkan Mustafa Kemal. Alınan kararlara bakalım. Bak, Amasya'da yumruğu masaya vuruyoruz. Burada da artık kesin net kararları söylüyoruz. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür. Bölünemez. Bak bir seslenme var, dikkat. Manda ve himaye kabul edilemez. Tam bağımsızlık demek. Kuvayi Milliye etkin kılınmalıdır. Milli iradeye hakimlik. Ulusal sınırlarda gözü olmayan bir devletten borç alınabilir. En fazla da desteği Sovyet Rusya verecek. Azınlıklara ayrıcalık verilemez. Padişah düştüğü durumdan kurtulacaktır. Allah Allah, maddeye bakar mısın? Osmanlı Mebusan Meclisi açılacak. Milli hükümet kurulacaktır Erzurum Kongresi'nde. Balıkesir Alaşehir Kongrelerine bakalım. Mustafa Kemal katılmadı. Eee Batı cephesi burada kurulduğunu mutlaka bilelim. Sivas Kongresi diyelim, dört Eylül hepimizin bildiği gibi şöyle. Hem toplanış hem aldığı kararlar ulusaldır. Kongre beklenenden az kişi katıldı. Bunun tabi sebepleri vardı, bilginiz olsun. Fransızların Sivas'a yaklaşıyor söylentisi. Elazığ Valisi ve Ankara Valisi'nin engellemeleri. Kongrede bazı maddeler tartışıldı. Tabii ki de manda ve himaye, saltanata bağlılık yemini tartışıldı. Kongre Başkanlığı e, Mustafa Kemal Atatürk oldu. Siyasi tartışmalar yapıldı. Alınan kararlara bakalım. Erzurum'da alınan kararlar genişletip kabul edildi. Milli mücadeleyi tek elden yönetmek için tüm cemiyetler Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştirildi, biliyoruz bunu zaten. İrade-i Milliye Gazetesi çıkarıldı. Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat Cebesoy.
Temsil heyeti üretme yetkisini ilk defa kullandı bu, bundan dolayı. Manda himaye kesin olarak reddedildi. Damat Ferit Paşa hükümeti yerine milli mücadele bir hükümet kurulacak. Bu gelişmelerin üzerinde padişah e, Amasya görüşmeleri için artık teklif etti. İstanbul hükümetiyle temsil heyeti görüşmüş oldu. Yani İstanbul hükümetinin temsil heyetini tanıdığı ilk yer Amasya görüşmeleri. Anadolu Rumeli Müdafaa hukuk İstanbul'ca tanındı. Barış görüşmelerine temsil heyeti gidecek denildi. Azınlıklara ayrıcalık verilmeyecek. Zararlı cemiyetler kapatılacak. Sivas Kongresi kararları kabul edilecek. İstanbul hükümeti zorluk çıkartmayacak. Ülke genelinde seçimler yapılacak. Kapalı, kapalı halde olan Mebusan Meclisi açılacak. Bu görüşmeyle temsil heyeti İstanbul hükümetince resmen tanındı. Seçimler yapıldı. Mustafa Kemal Erzurum'dan milletvekili seçildi. Mustafa Kemal yirmi yedi Aralık'ta Ankara'ya geldi. Ankara'ya ulaşımın kolay olması, Batı cephesine yakınlık önemli. Güvenli bölge. Mustafa Kemal İstanbul gelen temsil heyetinden kendisinin başkan seçilmesini istettirdi. Neredeyiz? Misak-ı Milliye'de bakalım. Anlaşma gibi demeyelim de en azından yazılı olan her şeyi bu derste işliyoruz. Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'ni birlikte hazırladı. Mustafa Kemal ve Mebusan Meclisi birlikte hazırladı. Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kanun. Uluslar sınırı içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Kars Ardahan Batum'da gerekirse halk oylaması. Boğazlar ancak güvenli olursa ticarete açılır. Kapitülasyonlar kaldırılacak. Osmanlı'nın dış borçları eşit şekilde paylaştırılacak ve ödenecek. Bu kanunlar ileride Lozan'ın maddelerinde oluşturacak. Sevr Barış Antlaşması önemlidir. Osmanlı önceden kabul, e, öncelerde kabul etmedi. Ancak Yunan, Yunanların ve İngiltere'nin emriyle Sevr'i kabul ettirmek için Milne hattını geçerek Bursa, Bursa ve Uşak'a saldırdı. Saltanat toplandı, anlaşmayı kabul etti. Rıza Paşa anlaşma şartlarını ağır bulup imzalamadı. Yani anlaşma ölü doğan bir anlaşmadır. Osmanlı'da ölü doğan bir anlaşma kelimesini görürsen Sevr Barış Antlaşması gelecek aklına. Osmanlı Mebusan Meclisi'nden geçmedi. Anlaşma milli mücadele başarılı olunca da ortadan kaldırıldı. Önemli. Evet, devam ediyoruz. Osmanlı'nın imzaladığı son anlaşma olduğunu da mutlaka bilelim arkadaşlar. Bunun yerine ileride Lozan imzalanacak. Sevr'in maddeleri İzmir Yunanlara verildi. Güneybatı Anadolu İtalyanlara, Musul Filistin İngiltere'ye, Trabzon'da Pontus Rum kurulacak. Osmanlı savaş tazminatı ödeyecek. Boğazları komisyon yönetecek. Allah Allah, ülkeyi komple e, ele geçirmişler sözde. Geçtik Gümrü Anlaşması'na, yani artık Kurtuluş e, Savaşı dönemindeyiz. Aras Nehri sınır olacak. Ermeniler Sevr isteklerinden vazgeçecek. Ermeniler Misak-ı Milli'yi tanıyacak. E, Tehcir Kanunu'yla göç eden Ermeniler suça karışmayanlar Anadolu'ya dönebilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşma, ilk defa bir anlaşmada Türkiye ifadesi kullanıldı. Gümrü çok önemlidir, aman dikkat. Türkiye'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan. Doğu sınırını çizen anlaşma e, Gümrü Moskova'dır ve Kars'tır. Doğu sınırı da kesin olarak Kars'ta çizilecek. Londra Konferansı neden toplanıldı? Milli mücadele döneminde Sevr'i kabul ettirmek amaç e, İtilaf Devletleri tarafından Yunan ordusuna da zaman kazandırmak. Türkiye Büyük Millet Meclisi İtalya'nın desteğiyle katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Sami Bey, Osmanlı adına da Tevfik Paşa katıldı. Tevfik Paşa'ya söz geldiğinde, yani Osmanlı adına söz geldiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sözü bıraktı. E, devletin gerçek sözcüsü Sami Bey, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konferansa sadece barıştan yana olduğunu göstermek ve tüm dünyaca tanınmak için katıldı. Moskova Anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya arasında imzalandı. Çarlık Rusya ile Osmanlı arasında anlaşma geçersiz olacak. İki taraftan birini tanımadığını diğeri tanımayacak. Batum Gürcistan'a bırakacak. İlk defa Misak-ı Milli'den taviz verdik. Bakın Batum'la beraber Boğazların geleceğine Karadeniz ülkeleri karar verecek. Bu anlaşmayla meclis, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk defa büyük bir devlet tarafından tanınmış oldu. Yani Sovyet Rusya soru gelebilir, aman dikkat. Fransa ile Ankara Anlaşması imzalandı. Hatay Suriye'ye bırakıldı. Misak-ı Milli'den ikinci kez taviz verilmek zorunda kalındı. Caber Kalesi Türk mülkü oldu. İtalya tamamen çekildi. İlk çekilen devlettir. Bilginiz olsun İtalya. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ile Doğu'yu kesin olarak çizen Kars Antlaşması imzalandı. Bunu da bilelim. Mudanya Ateşkes. Türkiye'yi İsmet İnönü temsil etti. Geçen sene soru geldi Mudanya'dan. Biz buraya Mudanya'dan geliyoruz. İsmet İnönü üstün başarı gösterdi. İleride Lozan'a gönderilecek. Bu sayede de Yunanlar on beş gün içerisinde Doğu Trakya'dan çıkacak. Refet Bele Trakya Yüksek Komiseri olarak Doğu Trakya'yı geri aldı. Aman dikkat, önemlidir. Boğazlar İstanbul Meclis, e, Boğazlar İstanbul Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılacak. Osmanlı Devleti Sevr ile fiilen e, bitmiş oldu. Sevr ile fiilen, Mudanya ile de hukuken bitmiş oluyor. Saltanat kaldırılınca da kesin olarak bitmiş olacak. Son olarak Lozan Barış Antlaşması diyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilen İsmet İnönü, Hasan Saka ve Rıza Nur, Gözlemci Devlet A B D, Türkiye ile İngiltere, Türkiye, İngiltere, Fransa, İtalya, Romanya, Japonya, Yunanistan, Yugoslavya katıldı. Sınırlar belirlendi. Batı sınırı Yunanistan ile Mudanya Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması esas alındı. Doğu'da Kars Antlaşması esas alındı. Güneyde de Ankara Antlaşması esas alındı. Kapitülasyonlar tamamen kaldırıldı Lozan'la. Azınlıkların tamamı Türk vatandaşı sayıldı. Patrikhane İstanbul dışına çıkarılamadığı adalar Kıbrıs, e, İngiltere'ye on iki ada İtalya'ya verildi. Bozcaada, Gökçeada Türkiye'ye verildi. Ege adaları Yunanistan'a bırakıldı. Boğazlar'da bir komisyon kurulacak ancak başkan Türk olacak. Yabancı okullar sorunu çözüldü ve Patrikhane sorunu da çözülmüş oldu. Anlaşmaları da böylece anlaşma, e, anlatmış olduk. Müfredatın başından sonuna kadar tüm anlaşmaları aldım. Çünkü anlaşmalardan soru gelme potansiyeli yüksek. Oynatma listesini bitirdik. Full genel tekrarları yaptık. Önemli yerlere değindik. Biz de de videoyu da beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın. Kolaylıklar, başarılar.